Karacalan açar, aşkın kitabını açar. Yirmide vaktin gelir geçer, akça pula benzersin. Yirmide vaktin geçer, akça pula benzersin. Kara çadır iz tutar mı? Gümüş yüzük pas tutar mı? Ağlarsa annem ağlar, elin kızı yas tutar mı? Aydan aktır yüzleri, şekerden tatlıdır sözleri. Cennet halede hürü kızları, gezer Allah Allah diyor diyor. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hakim'im gelse yaramazdırır. Yaremi sarmaya yar kendi.